Ya bir hamle, bir, bir, bir hamle. Yap hadi.
Tabii ki. Kız at gibisin. <laughs> Aa, olağanüstü. Okay. Teşekkürler, görüşürüz. Çok sağ ol.
Daha çok seni Kenan İmirzalıoğlu'na benzetecekler. Bak bunu da çok. Çay içmediğini de çek ha. Rezil olacaksın diyeceksin o, o iltifatlara çay mı içmedin sen? Bak bak doldururken de çek.
Lan oğlum bırak çayı, pislik içinde.
Çek şöyle. Çek şöyle çayını.
Pislik içinde lan şey.
Çay mı? Allah Güzel abim benim.
Baksana şunu. Nerede yaptın lan? Suyu nerede buldun?
Senin de dışın pis ama için temiz, için için. Bu da aynen öyle yani. Ayıp ettin sen var ya. Sen bunu iç on yaş gençleşeceksin.
Suyu denizden mi aldın?
Suyu mu? Aynen abim denizden. Yarısı tuvaletten, yarısı denizden, yarısı balgam, yarısı. Neyse abim benim sen anladın artık. Bak yengemizin yengemizin elleri yanmasın diye iki tane de bardak koyuyoruz.
Oğlum midem bulanıyor, iyice midem bulandırdım bak.
Starbucks'ta göremezsin bu özelliği. Bak yengeme şeker atmıyorum.
Lan ne yengesi, amcamın kızı.
Şu kaşık senin dudaklarına çarpsın yeter.
Lan Allah belanı versin.
Amcanın kızını da çek, sonra amcana gösterirsin. Ne eniştem benim. Kaç şeker atayım? Şeker atmamıza gerek yok. Senin her yudumun beş şeker. Senin dudaklarına çarpsın yeter zaten.
Bak bak.
Ne gerek var?
Tam çakal ya.
Üç tane atayım mı abi?
He? Sen, sen nerede oturuyorsun?
Üç tane.
Yedireceksin oğlum. Öğlenden beri çay iç desin içmez, yemek ye desin yemez. Mangal yakıveren desin yemez. Ne yiyorsun oğlum sen? Ha? Eşeğin sikini mi yiyorsun? Ne
Hayır yani ben anlamıyorum. Siz erkekler güzel bir kız gördüğünüzde niye illa bir bakma gereksiniminde bulunuyorsunuz?
Birincisi ben bakmıyorum.
Ee,
İkincisi sen alışveriş merkezine gittiğin zaman ihtiyacın olmamasına rağmen aynı kıyafete bakıyorsun, değil mi?
hı hı. Evet çünkü ruhumu tatmin ediyorum.
Tamam, aynısını ben ya, yani diğerleri yapıyor.
Seni öldürürüm İbrahim.
It over. James keeps his dribble somehow. Irving back to James. Oh, he throws it down.
Efe iyi geceler.
We're overdosing. I'm angry, but I still love you. Pills and potions.
I'm begging, begging, begging you.
This is
Sparta! Esto es Esparta! Nous sommes des Spartiates! Das ist Sparta! Nerede Sparta? Questa è Sparta! Burası Sparta! これがスパルタの流儀だ！
İyi geceler tabii böyle bir şey mümkünse programına hoş geldiniz. Bu programda bütün utanç verici anılarımız sabaha kadar sizlerle. İlk anımızı izleyelim. Bu arada bir konuğumuz var. İki yıl önceki kavgada aklımıza gelmeyen o söz geliyor. Niçin gelmedin o gün? Ya abi ben panik ortamlara gelemiyorum, sevmiyorum. Bir de direğe çarpıp pardon dediğimiz anı, cenaze evine babet çorapla gittiğimiz an, siparişi getiren adama afiyet olsun dediğimiz an. Programımız dinletimizden sonra kaldığı yerden devam edecek. İyi geceler tabii böyle bir şey mümkünse.
Koş. Birbirinize bakın. Koş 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 koş. Karşı araca doğru.
Ya bu çok saçma.
Teleferit. Sana demedim abi. Teleferit var ya şurada.
Mal Kemal.
Kahpelik gizli yapılır, gizli kalmaz Seyfo.
Bakayım ne çıkmış. Altıda tokama.
Bu araba kime çıkıyor?
Sana çıkmıyor.
Götüne sok. Piç!
Biraz yavaşlayabilir miyiz? Ölmek üzereyim. Lafın gelişi söyledim salaklar.
Kardeşin sabah sekizden beri bilgisayarın başında böyle böyle hiç kalkmıyor. Bir uyar abisi olarak bir şey de şuna.
Tamam anne. Murat kalk lan bilgisayarın başından biraz ders çalış.
Bak gene babandan para istemiş abin. Çok para harcıyor çok.
Ne yapayım abi? Senin gibi her gün dışarı çıkıp para mı harcayayım? Ne diyorsun lan sen? Sen ne diyorsun ya? Ne oldu? Haksızken şey oluyor da haklıyken şeysiz mi oluyor? Ha? Konuşmayı bile beceremiyorsun lan bilgisayar oynamaktan. İmbesil.
Bak yine birbirlerine girdiler. Hayvan gibi bağırıyorlar, komşular duyacak.
Bağırma içeride it gibi.
Dog fight koyuyorum adınızı, yani it dalaşı.
Ben bir şey demiyorum ki baba. Annem uyar dedi diye uyardım. İsterse gebersin.
Bak bak bana el kaldırıyor, bak bıçak çekti bıçak.
Annene mi vuracaksın lan? Sen niye susuyorsun anne? Bizi birbirimize düşürüp tahta mı oturacaksın en sonunda?
Aşk olsun, insan çocuklarıyla eşiyle paylaşamayacak mı bir şeyleri ya? İstemiyor musunuz beni ya bu evde?
Hocam dolu gelecek diyorlar ya. Fazla battaniye var mı?
Vallahi gelecek hocam, gelecek. Az sonra geliyor, az sonra geliyor vallahi. Hemen herkes battaniyelerini alsın.
Fazla battaniye varsa bir tane de ben alırım.
Var var, vereyim battaniye.
Vay, vallahi çok iyi insansın ya.
Gel bakaca doğru gel.
Çok iyi insansın. Sağ ol.
Al hocam. Hocam al.
Ya hocam ne kadar iyi insansın vallahi ya. Senin gibi insan kaldı mı ya?
Ya iyi insanım. Hepimiz iyi insanız da. yüz seksen T L.
Ne? Ne yüz sekseni kardeşim ya?
Battaniye parası.
Allah Allah. E hani çok iyi insandın.
Lan ne insanlığı? Senin caravan cam tavan. Dolu vurdu taka taka taka. Kırıldı beş bin lira. Battaniye kaç para? yüz seksen lira. Kafayı mı yedin ya?
Oğlum sen sen çok akıllısın. Çok iyi yere geleceksin. Ben sana.
Hemen hemen. Ercan. Neredesin sen? Hemen Mert'e git, yirmi tane battaniye al. Defolu mefolu al gel. Dolu patlamadan gel. Hadi bakalım. <laughs> Çok iyi gidiyor.
Kanka geçen takıldığım hatunun numarasını gördü yengen telefonda, ben de Ercan'ın görüştüğü kız dedim ya.
Hayda oğlum, suçu bana niye attın?
Bu seferlik ben yaptım be.
E benim de var üç aylık ilişkim, bilmiyor musun?
Ve iki ay sonra düğünümüz var oğlum, ne yapalım, ayrılalım mı ya? Aslanım benim. Bak olay şöyle oldu, tamam mı? Kankacığım diyeceksin ki bu kız benim liseden arkadaşım, bana rujlu öpücük emojisi attı, tahrik etti. İyi halden iki ay şerefsizsin. İlk bir haftada evden çıkma. Hem bak biz seni içeride malsız da bırakmayız, tamam mı?
Ya Orhan yapacağın işi yani.
Alo Orhan. Ben ifademi değiştireceğim kardeşim. Buluşalım, evdeyim gel. Ev olmaz mı? Ne oldu lan, niye görmek istiyorum ben ha?
Kardeşim hani içeride bakacaktınız bana? Kimsenin bir haftadır uğradığı yok. Şuna bak. Ben de otelde buluşuyorum. Metresin miyim lan ben senin?
E kanka sen haysiyetsizsin ya, görüşmemizi yasakladı yengen yani, ondan burada buluştuk. Ne istiyorsun sen onu söyle.
Gitar Hero seti istiyorum ben. Sıkıldım.
Ulan buldun ya tabii şantajı. En, en fazla dört tane pil veririm.
Bateri sekiz tane de pil. Pazarlık yapacak durumda değilsin Orhan.
Tamam kabul. Ulan seni şişleteyim de gör.
Su lazım galiba Mesut Usta.
O iş bende usta.
Ee.
Koltuk koymuşlar. Bak yaratıcı. Sevdim. Rahat. Sarıyor.
Arkadaşlar, hayvanat bahçesine gittiğiniz zaman maymunlara muzu böyle üstten atmayın. Alttan atın ki daha rahat tutsunlar. Bakın. Semih yakala. Nasıl? Gördünüz mü?
Oğlum anlatmayın şöyle şeyler ya.
Anlatsın lan, ne olacak?
Ondan sonra mezarlığa. Ya Uğur yarın...
Yarın aynı saatte kalkacağız, beraber yatalım dedik.